11. Altın Palmiye
Palmiye ödülleri sahiplerini buldu.
Bu yıl 11. kez düzenlenen Altın Palmiye
11. Altın Palmiye Ödül Töreni
Düzenlenen 11. Altın Palmiye Ödülleri
Başlayalım değerli izleyiciler. Normalde ödül törenlerine çok çağırırlar özellikle bizi de ama benim tarzım değil ama böyle şöyle bu işi hakkıyla yapanlar var. Altın Palmiye Ödülleri gibi. Altın Palmiye Ödülleri geçen pazartesi günü yapıldı değerli izleyiciler. Cem Küçük'le Günaydın Türkiye'de en iyi sabah programı, en iyi haber programı ödülü verildi.
A-Para'nın sevilen programı Yıldızlı Sohbetler yılın en iyi sohbet programı ödülünü kazandı.
Törende Turkuaz Medya'ya 4 ödül verildi.
Kültür, sanat, televizyon, müzik ve medya dünyasının enlerini seçti. TV100'ün başarılı programlarından Erdoğan Aktaş'la Eşit Ağırlık yılın en iyi tartışma programı ödülünü alırken Ersin Düzen ise futbolun yüzü ve saha dışı programlarıyla yılın en iyi spor sunucusu ödülünün sahibi oldu.
Ve The Walt Disney Company ödüle doymadı. Tam 5 ödüle layık görüldü. En iyi televizyon kanalı Now seçildi. Now Haber'in anchorman'i Selçuk Tepeli. Selçuk abi ise yılın en iyi erkek haber sunucusu ödülü kazandı.
Töreni kültür, sanat, televizyon, müzik ve medya dünyasının enlerini seçti. TV100'ün başarılı programlarından Erdoğan Aktaş'la Eşit Ağırlık yılın en iyi tartışma programı ödülünü alırken Ersin Düzen ise futbolun yüzü ve saha dışı programlarıyla yılın spor sunucusu ödülünün sahibi oldu.
TV kanalı Now TV. Yılın erkek haber sunucusu Selçuk Tepeli.
Now TV'de ve The Walt Disney Company'de nefis arkadaşlarım var. Başta Cenk Soner olmak üzere. Kendileri de buradalar. Onlara da teşekkür ederim.
Golden Palm dergisinin gecesinde Now ve The Walt Disney Company ödüle doymadı. Yılın en iyi televizyon kanalı Now oldu. Yılın en iyi erkek haber sunucusu Selçuk Tepeli seçildi. Tam 5 dalda Altın Palmiye ödülüne layık görüldü.
Eşit Ağırlık programını en iyi haber tartışma programı ödülüne layık görülüyor efendim. Ersin Düzen'i alkışlarınızla buraya almak istiyoruz efendim.
Altın Palmiye ödülleri dağıtıldı. TV100 yine ödülleri topladı.
TV100 de iyi bir haber merkezi, iyi bir program ekibi ve iyi bir haber kanalı.
Ödül törenlerinde çok fazla heyecanlanan, aynı zamanda çok kısa konuşan birisiyim.
Kültür, sanat, televizyon, iş, müzik ve medya dünyasından ünlü isimlerin bir araya geldiği 11. Altın Palmiye ödül töreni bu yıl çocuğa ve kadına dokunma ana temasıyla gerçekleşti.
Hafta içinde yapılan Altın Palmiye ödül törenine ünlü yağdı.
Gidelim gidelim, hey, kopmaya gidelim.
İşte
Kültür, sanat, televizyon, iş, müzik ve medya dünyasından ünlü İsimler Altın Palmiye ödüllerinde buluştu.
Golden Palm dergisinin düzenlediği ödül gecesi kadına ve çocuğa yönelik şiddete karşı barkovizyon gösterisiyle başladı. Bu yıl 11.si gerçekleştirilen Altın Palmiye ödülleri Yıldızlar Geçidi'ne sahne oldu. Kültür, sanat, televizyon, müzik, medya ve yaşam devlerini bir araya getirdi.
A Para aldığı ödüllere bir yenisini daha ekledi. İstanbul'da düzenlenen 11. Altın Palmiye ödülleri sahiplerini buldu. A Para ekranlarında yayınlanan Funda Karayel'le Yıldızlı Sohbetler programı yılın en iyi sohbet programı ödülünü kazandı. Gecede Turkuaz Medya'ya 4 ödül verildi. Günaydın Yılın Magazin Eki, Evren Abdullahoğlu Yılın Magazin Muhabiri ödülüne layık görüldü. ATV ekranlarında yayınlanan Kim Milyoner Olmak İster yarışması da yılın yarışma programı ödülünü aldı.
Altın Palmiye ödül gecesinden renkli kareler.
Hep bizimlesiniz. Tabii bu başarı da ödülleri beraberinde getiriyor. Şöyle bir bakalım birlikte.
Ekol TV'ye ödül yağdı. Televizyon haberciliğinin ekolü iki ödül birden aldı. 11. Altın Palmiye ödülleri sahiplerini buldu. Ödül gecesine Celal Şengör, Oktay Kaynarca, Gülben Ergen, Murat Yıldırım gibi birbirinden ünlü isimler katıldı.
Ve sanat dünyasının en iyilerinin ödüllendirildiği gecede neler yaşandı?
Bütün emeği geçenlere, Nedim Delibaş'a tabii ki çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, sağ olun.